Yılmaz Özdil, Sözde. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye Hitler benzetmesi yaptı. Başbakan Ecevit'e zavallı, yaşlı, fiziken çökmüş, bitmiş. Bakın her tarafı kırılıp dökülmeye başladı. Artık çelik korselerle duruyor. Ölümün ertelenmesi hayatın yaşandığı anlamına gelmez dedi. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e otur da bey zannetsinler. Ayakta duramıyor, çete kardeşliği yapıyor, çetelere kefil oluyor dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk'a ulan kendine gel, terbiyesiz, beyni sulanmış be ahmak dedi. Deniz Baykal'a virüs, işe yaramaz, düzeysiz, çirkin, seviyesiz, dönek, kaba, ahlaksız iftiracı. Kayışları eskidi, gülünç, çamur, çete avukatı, mafya avukatı, hukuk dışı örgütlerin avukatı dedi. Kılıçdaroğlu'na cibilliyetsiz, yüz karası, seviyesiz, bahtsız bedevi, kirli dudak, Pensilvanya maşası, Kandil ortağı, katil Esed'in arkadaşı, DHKPC avukatı, terör örgütüne üye olduğunu görürseniz şaşmayın. Eli kanlı darbeci, cani ruhlu, soysuz, tinerci, çapsız, sığ, şizofren tip, ahlak yoksunu, namussuz, siyasi sapık, cüce, cahil fırıldak, etrafa zehir saçıyor, yaradana karşı küstah, haysiyetsiz dedi. Devlet Bahçeli'ye vampir, kan emici, ırkçı, kafatasçı, şehit sömürücüsü, ağzından salyalar akıyor, köksüz, alçak, adi, cahil, çirkin, bilinçsiz, hasta kafa, Pensilvanya ortağı, eşkıya, bostan korkuluğu, zihniyle dili arasındaki kayış koptu, evladı yok bunun, aile nedir bilmez, çoluk çocuk nedir bilmez, marjinal sol örgütlerin maymunu, harcırahlarımı sadaka olarak sana vereyim, alçak, zehirli dil, rezil, çakal, senin etrafındakiler insan suretindeki ahlaksız, senin etrafındakiler esfeli safilin, uçma özürlü, iki yüzlü namert dedi. Selahattin Demirtaş'a vampir, ceberrut, şuursuz, vicdansız, iblisin yolundan yürüyen, ateist, zerdüşt, nekrofil, ölü sevici, nebbaş, mezarlık soyguncusu, mankurt dedi. Meral Akşener'e terbiyeden mahrum, seviyesiz, çapsız, yalancı, kaçacak deliği yok, bu kadın şirazesinden çıkmış dedi.
Temel Mollaoğlu'na zavallı cahil insan dedi. Mansur Yavaş'a adamda her türlü yolsuzluk var. Sahte senet cambazı, vergi kaçakçısı, terör örgütü destekçisi dedi. Ekrem İmamoğlu'na Sisi dedi. CHP'ye tezek, geçmişi lekeli, terör dili, PKK ile beraber, Pensilvanya'dan vekalet almış, çapsız, sabıkalı, sicili bozuk, Ankara'yı ezansız tasarladılar, talancı, müftezel, faşist, kanalizasyon çukuru, cüruf, çöplük, cüce zihniyeti, pislik, kukla, eşek, ana hıyanet, tepeden tırnağa her yerlerini tecavüz sarmış dedi. Biat etmeyen gazetecilere tasmalılar, akbabalar, maaşlı şarlatanlar, terörist, ajan, kaleminden pislik akıyor, provokatör, ahlaksız, alçak zihniyet, soytarı, insan müsveddesi, sürüngen dedi. Millete zillet dedi. Anını da al git dedi. 2 ay yaş dedi. Kelle dedi. Sanatçı müsveddeleri, alçak zihniyet, imansızlar dedi. Profesör müsveddesi, aydın müsveddeleri dedi. Karakteri bozuk şehit babaları var dedi. AKP'li meclis başkanı kendi vatandaşına yaratık dedi. AKP milletvekili kendi vatandaşına kanı bozuk dedi. Bizim hükümetimize karşı çıkanların kanını tahlil ettirmek lazım dedi. AKP valisi kendi vatandaşına gavat dedi. AKP akili kendi vatandaşlarına pezevenkler, kaltaklar, köpekoğlu köpekler, embesiller, kitapsızlar dedi. Yandaş güreşçi kendi vatandaşlarına Allah belanızı versin, vatan hainleri dedi. Yandaş şarkıcı kendi vatandaşına ahmak köpek dedi. Yandaş müftü kendi vatandaşlarına deyyus dedi. Yandaş imam kendi vatandaşına Bizans artığı o çocuğu dedi. Yandaş tarihçi 10 Kasım'da saat 9'u 5 geçe kenefe gidin dedi. Yandaş müteahhit milletin orasına koyacağız dedi. 13 yaşındaki Berkin Elvan terörist. ODTÜ terörist yuvası. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri terörist. Dolar alanlar terörist. Hayır diyenler terörist. Türk Tabipler Birliği terörist. Barolar terörist. Erken seçim isteyenler vatan haini. Millet İttifakı hem FETÖ'cü hem PKK'lı. Mansur Yavaş'a Yunanistan kökenli dediler. Ekrem İmamoğlu'na Pontuslu dediler. Tunç Soyer'e Bizanslı dediler. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na DHKPC'li diyorlar. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'ya FETÖ'cü diyorlar.
Fikri Sağlar'a barbar, faşist, inanç düşmanı, ırkçı, despot diyorlar. Can Ataklı'ya darbeci diyorlar. Sözcü gazetesine, Emin Çölaşan'a, Necati Doğru'ya FETÖ'cü diyorlar. Bana PKK'lı dediler. Sözde denildi. Vay, milli iradeye hakaret diyorlar.